Merhabalar. Bu videoda BFT'nin ekranlı olan kartlarında kumanda tanıtma işleminin iki farklı yolundan bahsedeceğim. İlk yol motorun üst kapağını açmamız gereken yol. Motorun üst kapağını açtıktan sonra bu görmüş olduğumuz anakart bizi karşılayacak. Artı, eksi ve OK butonları var. OK butonuna çift tıkladığımızda hold yazısını görüyorsunuz. Tekrar OK diyorum ve arkasından bir kez daha OK diyorum. Param yazısını göreceksiniz. Param yazısının orada ortadaki tuşa basarak menüler arasında geçiş yapabilirsiniz. Yani eksi tuşuna. Logic menüsüne geldik. Bir sonraki menü radyo menüsü. Radyo menüsünde OK diyorum. ADD yazısını görünce OK diyorum. Hidden buton yazısını göreceksiniz. Hidden buton yazısındayken de kumandanın iki tuşuna aynı anda basıyorum. Işık yanınca elimi bırakıyorum. Tanıtmak istediğim tuş hangisi ise ona basıyorum. Ekranda OK 01, OK 02 gibi bir değer gördüğünüzde kumanda tanıtılmış demektir. Buradaki 01 ve 02'ler kumanda hafızasını gösterir. 64'e kadar, 64 kumandaya kadar bu kartların üzerine kayıt yapabilirsiniz. İşlem bittikten sonra artı ile eksi tuşunu aynı anda basarak geri dönüyorum. SJC ya da SJO yazısını görene kadar geriye çıkmanız gerekiyor. Bir diğer yöntemse motorun üst kapağının açılmasının mümkün olmadığı yerlerde kullanılır. Kumandanın çekim alanı içerisindeyken daha önceden tanıtılmış olan kumandalarımızdan herhangi birini alarak kumandanın iki tuşunu aynı anda basıyoruz. Işık yanınca elimizi bırakıyoruz. Hızlıca 1 ve 2 yapıyoruz. Sistem otomatikman bakın anakartın üzerinde kumanda öğrenme moduna geçiyor. Bu durumda tanıtmak istediğimiz boş kumandamızı alıyoruz. Az önce yaptığımız gibi iki tuşu aynı anda bastık. Işık yandı, bıraktık. Bu sefer tanıtacağımız tuşa basıyoruz. İkinci kumandayı da sistem öğrenmiş oldu. 10 saniye beklerseniz sistem kumanda öğrenme modundan otomatikman çıkacak. Kapağın üzerine açamadığımız için zaten bu alana erişemiyoruz. Bu yüzden beklememiz gerekiyor. Evet. Şu an normal moduna döndü. Bu şekilde kumandalarınızı tanıtmış olursunuz. Kumandaları silmek yine menüden yapılıyor. OK OK diyorum. Yine hold yazısını gördükten sonra tekrar OK. Bir daha fall yazısı gelecek. Buna da OK diyorum. Param menüsündeyken tekrar ortadaki tuşla ilerliyorum ve radyo menüsüne giriyorum. OK diyorum. ADD yazısı az önce eklemek için kullandığımız yazı. Bunun yerine ortadaki tuşla ilerliyorum. Erase menüsünü göreceğim. Erase 64 yazar. Buna OK dedikten sonra PRG yazısı çıkıyor. PRG yazısı sönünce sistem kumandalarının tamamını silmiş oluyor. Artı ile eksi tuşlarını aynı anda basarak menüden çıkış yapabilirsiniz veya 10 saniye bekleyebilirsiniz. Bu durumda az önce tanıttığımız kumandalar da dahil olmak üzere sistemin üzerinde kayıtlı olan tüm kumandalar silinmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.